O Aleyna Tilki hocamız başımızın tacıdır. Biriniz iletişime geçin, gelip bizi aydınlatsın. Vallahi bizden daha aydın maşallah. Allah sahibine bağışlasın komutanım. Bu ne güzellik. Bu ne güzellik. Komutanım, ağzınızın tadını biliyorsunuz. Her şeyin tazesi güzeldir komutanım. Bizim haddimiz değil, biz senin öğrencin sayılmayız. Aşkı siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Her şeyin tazesi güzeldir, zamanında güzeldir. Ya et bile yerken taze bir hayvanın etini bile, genç etini yediğin zaman farklıdır. Ya komutanım var ya, o da aşk adamıdır da. Siz bakmayın böyle anti din yayın yaparken biraz çok ciddi davranıyor. Aslında o da bizim gibi, Mahfuz Hoca gibi aynı zamanda aşkı sever, hayatı seven bir insandır. Ama o çok ciddi takılıyor.
Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan
Ama o çok ciddi takılıyor, kendini üzüyor. Aslında akışına bırakman lazım. Böyle aşkı da ihmal etmemek lazım. Maşallah. Komutanım, bizim bu kanalımız bulaştırıcıdır. Yani buraya takıldın mı en az üç dört ay takılırsın. Çünkü şey yapar. Ne diyorlar? Ee, bağımlılık yapar yani. Bu zamanla ispatlanmıştır.
Kapılar buyurun benden. O sen olsan bari,
Efendim ekleyecekseniz yeri kanal mıdır?
sen olsan bari, sen olsan
İnşallah biraz boşalsın gözüm. Şurada bir kadar.